Merhaba dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Serimizin ikinci videosunda yeniden sizlerleyim. İlk videodaki olumlu ve olumsuz geri dönüşleriniz için çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş eksiklerimi düzelteceğim, daha da geliştirmek istiyorum tabii ki. İlk videonun günahı olmaz. Şu anda işe gidiyorum. İşe giderken aklımdaki konulardan size bahsetmek istiyorum. Bir yandan da çevreyi görmenizi sağlayacağım. Şimdi bu aralarki gündemim benim okul. Biliyorsunuz hala Amazon'da çalışıyorum. Amazon'da çalışırken de Amazon'un yan haklarından, yani benefitlerinden yararlanmak adına araştırmalar yapıyorum. Şimdi ben Amazon'la mevsimsel çalışan olarak girdim. Herkes şunu söylüyordu. İşte sık dişini, daha iyi olacak, her şey daha güzel olacak. Benefitlerin artacak. Blue Badge olacaksın diyordu. Yani Blue Badge olmak dediğimiz regular çalışan olmak. Yani regular çalışan olduğunuz zaman maaşınız elli sent daha fazla oluyor. Ve altı ayda bir kırk sent zam alıyorsunuz maaşınıza. İşte ben işe girdikten bir hafta sonra, benim işe girdikten bir hafta sonra diğer grup Blue Badge olarak girmiş, regular olarak girmiş. Ama bizim grup normal season olarak başvurduğu için season olarak başvurdu, başladı. Aynı işi yapıyoruz ama onların maaşı biraz daha yüksek, onların benefitleri daha yüksek. Sıkın dişinizi dediler, siz de olacaksınız dediler. Neyse, olmadık, bizi yapmadılar. on ikinci ayın sonunda tabii mecburen yasal olarak bizi şeye döndürdüler, Blue Badge'e döndürdüler, çevirdiler statümüzü. Ben de o sırada Türkiye'deydim. Türkiye'de olduğum için o grubun dışında kalmışım. Beni on üçüncü ayın sonunda çevirdiler. Yani öyle biraz gecikmeli başladım işe, bu işe. Ama ziyanı yok. Neyse, Blue Badge olduktan doksan gün sonra benim benefitlerim devreye giriyor. Yani bu şekilde bir kural var. O yüzden ben biraz arkadan geliyorum bu konularda. Okul benim amacım zaten. Amazon'a girme sebebim okuldu. Şimdi on sekiz Kasım'da benim doksanıncı gün doluyor. Blue Badge olduktan sonraki doksanıncı günüm doluyor. on beş aylık bir çalışanım zaten Amazon'da. Alıştım, çevreye alıştım, kurallara alıştım. Her şeye alıştım. Cam ne kadar kirli ya. Şu camı bir silelim.
Bulutlu bir gün bugün. Bugünlerde biraz daha böyle içime kapanık hissediyorum kendimi. Biraz daha kasvetli hissediyorum ama yapacak bir şey yok. Bir yandan işe gidiyorsun, bir yandan araştırmalar yapıyorsun, bir yandan ko- hayat koşuşturmacan var. E, ailen yok yanında, kimsen yok. Güçlü kalmak zorundasın. Amerika'nın zaten en zor yanı bu. Kendini böyle boşlukta hissetmen. O yüzden kendini bir amaca kilitlediğinde tabii ki günler daha iyi geçiyor. Ben de kendimi bir amaca kitlemeye çalışıyorum. Okul araştırıyorum. on sekiz Kasım'dan sonra Amazon'un anlaşmalı olduğu tüm okullara başvurabileceğim. Bunun için de Amazon'un uygulaması var. Amazon A to Z diye. Amazon çalışanlarının giriş yapabildiği. Orada bütün haklarınızı görüyorsunuz. Bütün belgelerinizi görüntüleyip bütün belgelerinizi indirebiliyorsunuz. Okul numaralarına e, ulaşabiliyorsunuz. Web sitelerine, programlara, her şeye ulaşabiliyorsunuz. O yüzden ben de bazı okullara ulaştım, bazı okullarla mailleştim, bilgi, bilgi aldım, fiyatlarını öğrendim. Hatta bizim bir çıraklık programı da var Amazon'un. Amazon'un çıraklık programındaki yetkiliyle de mailleştim. Benim şu an aklımda bir meslek var. U I U X designer olmayı düşünüyorum. Bununla ilgili bir çıraklık programı açtı Amazon. on iki ay boyunca o çıraklık programına dahil oluyorsunuz. Amazon size paranızı veriyor. Ama Amazon depoda galiba çalışmıyorsunuz. Veya işte flex vardiyayla gidip işte belli bir saat, işte dört saat gibi ne Amazon'da bulunmanız gerekiyor gibi böyle esnek bir kuralı var. Veya hiç gitmiyorsunuz. O detay çok önemli değil. Bu programın belli bir süresi var. O belli süre içerisinde işte belli ödevleri yapmanız gerekiyor. Ee, ve parlak bir öğrenci olduğunuz anlaşılırsa, seçilirseniz Amazon sizi devam ettiriyor ve işe alıyor. İşte bu tarz detayları var. Aynı zamanda bana dedi ki oradaki yetkili mail üstünden. Bayağı dostane bir mail yazmış sağ olsun. Kendini geliştir dedi. YouTube'dan videolar izle dedi. Aynı zamanda aşağıda göndereceğim makaleleri oku. Bu web siteleri üstünden bilgi al ve aşağıdaki bootcamp'leri de değerlendir istersen dedi. Sonra ben araştırdım, baktım. Bu bootcamp'ler bayağı pahalı ama bayağı da iyi bootcamp'ler. Uzun süreli bootcamp'ler işte on beş ay gibi, dokuz ay gibi işte değişiyor.
İşte on üç bin dolar, on beş bin dolar, on sekiz bin dolarlardan bahsediyor bu bootcamp'ler. Ya çok kötü değil. Ya hatta ödeme kolaylığı da size sağlıyor. İşte önden peşin alırsan ayrı bir miktar. Taksitle alırsan ayrı bir miktar. Veya işe girdikten sonra ödeyebiliyorsun bir kısmını. İşte bir sene içerisinde işe giremezsen ödemiyorsun gibi şeyler var. Bu çok önemli bence. Çünkü niye? Ben dostlar geçen sene bu zamanlarda bir bootcamp'e başladım. Salesforce Administrative and Development. Yani Administrative demek yönetim demek. Developer da işte geliştirici demek. Hani yazılımcı gibi yani. Salesforce yönetim ve geliştirici uzmanı diye çevirebilirim. Ben ilk başvurduğumda Salesforce Administrative olaraktı programın adı. Başvurduktan sonra bir girdim. Sonra ilk derse dediler ki çok talep oldu. Developer eğitimi de verelim. İkisini bir anda vereceğiz dediler. Biz de hayda olduk yani. Hani biz de böyle anlaşmamıştık olduk. Yani bir para ödemedim ben zaten. Çünkü ilk bir ay otuz gün deneme süresi veriyordu. Beğenmezsen hani herhangi bir para ödemen gerekmiyor şeklinde. Ben de denedim, baktım, beğenmedim yani programı. Çünkü bana uygun olmadığını gördüm. Yani hem administrative derslerini hem de bu yazılım kodlama, geliştirme dersini aynı anda veriyordu. Yani çok ağır bir yazılım şeyi yoktu tamam ama ben yazılımdan anlamayan bir insanım. Yani kodlamadır, kod satırına bir şey yazmadır. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ya ben inşaat mühendisliği okudum ve C plus plus dersi de aldım. Bir dönem boyunca, dört ay boyunca ve ben bu dersi geçtim. Ama yani çok çok keyifli değildi. Ezberledim de geçtim. Şu an neredeyse bir şey hatırlamıyorum yani. Tamam, ufak tefek temelim var. Uzaylı gibi bakmam ama beni sarmadı yani bu konular. O yüzden ben seçeceğim mesleği tamam I T alanında veya tasarım olur, I T olur. Böyle yaratıcılıkla ilgili güzel şeyler, yani bir ortaya bir şey çıkarmayla ilgili bir meslek istiyorum ben. Çünkü ben bir mühendisim. Ben e, meslek lisesinden beri bu yani temelin içerisinde kavruldum. Meslek lisesinde mimari, yapı, teknik ressamlığı okudum.
Ondan sonra iki yıllık inşaat teknolojisi bölümünü bitirdim. Yani bölüm üçüncüsü olarak. İyiydim yani, hani seviyordum da derslerimi. Mesleki konularda problemim yoktu. Tasarımı seviyordum. Bir şeyler ortaya çıkartmayı seviyordum. Üç boyut çıkartıyorduk, kesit alıyorduk. Yani statik proje çiziyorduk, mimari proje çiziyorduk, stajlara gittik, şantiyeye gittik. Ondan sonra ben D G S'ye hazırlandım, ekstra kazanamadım, bir sene hazırlandım. Sonra üç dört soru yapsam Celal Bayar Üniversitesi'ni kazanacakken kazanamadım. Bir seneyi daha yakmayayım diyerek Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'ta inşaat mühendisliği okudum. Niye inşaat okudum? Son ana kadar hep mimarlıktı benim hedefim. Ama çok pahalıydı mimarlık okumak. Devlet üniversitesinde de olsun, devlet bile olsa, özel bile olsa hep yani maket yapıyorsun ve maket yapmanın da bana hiçbir mantığı yoktu. Çünkü ben mimari okudum zaten lisede. E, mimari e, konusunda stajlar yaptım mimarlık ofislerinde. Yani benim için çok soyuttu ve çok saçmaydı yani maket yapmak. Her hafta maket yapıyorsun. Hiçbir işe yaramıyor. Angarya işler yani. Bana öyle geliyordu. O kısmı beni sarmamıştı mimarlığı. Yani design thinking denilen bir kavram var. Yani düşünme e, perspektifi diye çevirebiliriz. Yani düşünme kafası, design kafası diyebiliriz. O bende zaten var. Şimdi U I U X designerlığı bilmeyenler için de kısaca bahsedebilirim. Yani tabii ben de yeni araştırıyorum. Yani eksiğim olursa kusura bakmayın yani. İyi bilenler daha da yazabilirler, eleştirebilirler de beni. Katkıda bulunmak isteyenleri yani memnuniyetle, e, şey yaparım, kabul ederim. Düşünürüm yani üstüne yapılan yorumları. Ya U I U X dediğimiz şey kullanıcı tasarımı ve kullanıcı, e, arayüzüyle ilgili geliştirme aslında. Siz bir web tasarım ile ilgili bir şey yapıyorsunuz. Bunun renklerini atıyorsunuz. Bu uygulama olur, web sitesi olur. Yani bunun göze daha hoş gelebilmesi için ve internette kullanılan araçların daha kullanışlı hale gelebilmesi için bir ekibin içerisinde yer alıyorsunuz. Örnek veriyorum. Facebook'un logosu. Bunu tasarlayabilirsiniz veya Facebook'un renklerini düzenleyebilirsiniz. Facebook'a girdiğiniz zaman soldaki o, e, butonların, o arayüzün daha kullanılır hale gelmesi, e, kullanıcı kişilerin o sitede daha uzun vakit süre, daha vakit, e, daha uzun süre vakit geçirebilmesi için önerilerde bulunabilirsiniz. Bunun için tabii ki renk hiyerarşisinden veya renklerin kombinasyonundan, renklerin psikolojisinden anlamanız gerekiyor. Bunun için H T M L, C S S ve tasarımla ilgili dersler alıyorsunuz. Yani kabataslak benim anladığım bu. Bunun için Figma denilen bir, e, portal kullanılıyor. Bu hem internetten online olarak bağlanabildiğiniz hem de uygulama olarak indirip erişim sağladığınız bir platform. Yani bu kullanılıyor. İşte Photoshop programları öğreniyorsunuz gibi. Yani biraz da benim sosyal medya ile ilgili olduğu için ben sosyal medya ile uğraşan bir insanım ve seviyorum bu konuları. Ama eksiğim var. Bunu da geliştirmek istiyorum ve Amerika'da da bu işi profesyonel olarak gerçekleştirmek istiyorum. Bunu düşündüm. O yüzden bunu seçtim. Şimdi bunu araştırıyorum. Amazon'un beş bin iki yüz elli dolarlık bir bonusu var. Eğitim bonusu. Bunu size sağlıyor. Her yıl bunu tanımlıyor. O yüzden Amazon'un anlaşmalı olduğu bir okul veya bootcamp'e mi gitsem yoksa cebimden kendim ödeyip Amazon'da mı devam etsem? Ben bunları değerlendiriyorum. Bunları iyi kavramaya çalışıyorum. Ya benim her şey benim istediğim gibi olmayacak tabii ki. Bazen şartlar ne gerektiriyorsa onu yapacağız. Belki cebimden para ödeyeceğim. Bilemiyorum. Ama Amazon'un da şöyle bir güzel yanı var. Ya bunu her şirket yapmıyor. Bakın dostlar. Yani bunu her şirket yapmıyor. Siz işe girdiğiniz zaman vardiyanızı Amazon ona göre düzenleyebiliyor. Ya örnek veriyorum, sen işten erken çıkabilirsin okul sebebiyle veya hmm, part-time'a geçebilirsin. Veya örnek veriyorum, hani vardiyanın belli günlerini değiştirebilirsin veya silebilirsin. Bunları Amazon size sağlıyor ve bu çok güzel bir imkan. Ya esnek çalışma saatleriyle aslında çalışıyorsun sen Amazon'da. Ya bunun için tabii ki belli bir seviyeye gelmen gerekiyor. Belli bir meşakkatı çekmen gerekiyor. Ama bunu diğer firmalar sağlıyorsa tabii ki diğer firmaları da tercih edebilirsiniz. Amazon benim burada çalıştığım ilk profesyonel firma. Evet, hani alışveriş merkezinde iki üç tane şey, e, görüşmem oldu. Orada işte parfüm sattım iki gün, iki gün oyuncak sattım. Onları işten saymıyorum. Veya H B'ye girdim, burada iki hafta çalıştım. Onları da iş, şeyden saymıyorum yani. Benim Amazon şu an ilk yerim. Uzun soluklu çalıştığım profesyonel olarak. Ee, o yüzden Amazon'u biliyorum. Siz de Amazon'da çalışmak istiyorsanız hani bana ulaşabilirsiniz. Size yardımcı olmaya çalışırım. Referans kodumu kullandırırım. Bir grubumuz var WhatsApp'ta Amazon'la ilgili. Orada biz konuşuyoruz, tartışıyoruz, bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Şu an on beş kişiyiz ama efektif, etkili bir grubumuz var.
Bunu size önerebilirim. Ya ama Amerika'ya geldiğinizde sürekli delivery mi yapmak istiyorsunuz dostlar? Ya sürekli paket mi atmak istiyorsunuz? Sürekli yolcu mu taşımak istiyorsunuz? Veya ne bileyim yani hep düşük işlerde mi çalışmak istiyorsun? Mutfakta mı çalışmak istiyorsun? Restoranda mı çalışmak istiyorsun? Hep bunu mu yapacaksın yıllarca? Ha bunu yaparak ben yaşarım. Ben iyi kazanıyorum. Saat yirmi dolar, otuz dolar kazanıyorum, elli dolar kazanıyorum. Vallahi ben mutluyum derseniz saygı duyarım. Hiçbir şey demem. Ama buraya Green Card'la geldiyseniz, bakın Green Card'la geldiyseniz beş sene sonra vatandaşsınız. Ve Türkiye'den geldiniz. Bakın aynı dili konuşuyoruz. Aynı şeyleri hissediyoruz. Aynı kuru fasulye pilavı, pilavı yiyoruz. Aynı sarmayı dolmayı seviyoruz. Aynı lahmacunu kemiriyoruz. Yani aynı, aynı ülkenin insanıyız. O yüzden samimi konuşuyorum. Yani bunu başkasına sö- söylesen belki farklı algılar, farklı hisseder. Alınmaca, gücenmece yok. Amerika'ya belli bir yaşta geldiyseniz, yaşınız da biraz şeyse, e, müsaitse buna, okuyun bence dostlar. Yani okuma imkanınız varsa okuyun. elli yaşındaki abilerimiz, kırk elli yaşındaki abilerimiz de beni dinliyor olabilirler. Onlar için de bence geç değil. Kendilerini iyi hissediyorlarsa, okuma potansiyeli hissediyorlarsa benliklerinde bence okuyabilirler. Okumanın yaşı yok. Ama erken yaşta başlamanın tabii ki bir avantajı var. Bu dil konusunda da öyle. Bir şeyleri kavrama konusunda da öyle. Daha kendinizi motive hissediyorsunuz. Enerjik hissediyorsunuz. Yani bizim hayat tecrübemiz sizden daha az. Sizler daha fazla kazandınız, daha fazla kaybettiniz, daha fazla insanla konuşup iyi analiz yapmayı fırsatı buldunuz. Daha çok yerde çalıştınız. Belki daha çok ülkeyi gezdiniz. Bilemiyorum. Yani her şeyin bir artısı eksisi var. Avantajı, dezavantajı var. Ben o yüzden yeniliklere açık olunması taraftarıyım. Ve araştırıyorum. Geçen sene e, yanlış bir karar verdiğimi fark ettim ama bu sene verdiğim kararın doğru olduğunu inanıyorum, niyet ediyorum. Temennim bu yönde. Umarım olur. Dur bakalım ne olacak. Ya kışın bir de okula başlamanın bir avantajı var. Kışın eve kapanıyorsun. Biraz daha böyle sakin, daha huzurlu, biraz daha yavaş hissediyorsun. Sıcak olmuyor. Ve kurs sonunda da yaz olduğu için veya bahar olduğu için daha enerjik hissediyorsun. Daha motive hissediyorsun kendini. Bunun da bir hormonsal bir algısı var, bir gerçeği var. Bunu da kabul edelim. O yüzden biraz daha motive hissediyorum kendimi. Yani bu okul konusunda.
Amazon'da şimdi ben gece mesaisinde çalışıyorum. Gündüze başvurdum. Umarım kabul alırım. Onu bekliyorum. Çünkü iki kere red aldım. Bu sefer kabul alma, almayı niyet ediyorum. Kabul etmezlerse de okula başladığımda vardiyamı değiştireceğim yani. Şimdi Amazon'a geldik. Şimdi bu karşıdaki arkadaşlar mesaileri bitip eve gidenler. Amazon'da bir sürü departman var, bir sürü vardiya şekli var. Biz çıkıyoruz, onlar giriyor. Biz geliyoruz, onlar çıkıyor. Hani böyle şeylerimiz var. Bir vardiya sistemimiz var. Ya bunu yapmazlarsa zaten şey olmaz. Planlama olmaz. Depoda çok ciddi bir yoğunluk olur. O yüzden böyle yapıyorlar. Zaten deponun üç binden fazla çalışanı var şu anda. Ya burası Houston'ın en büyük depolarından bir tanesi. Tam da yağmura denk geldik ya. Ya ben istiyorum soğuk olsun. Ama yağmurlu olmasın ya. Güneşli olsun yani. Hava güneşli olsun. Ben pek yağmur sevmiyorum böyle. Yağmur, çamur, kar, fırtına sevmiyorum. Hoşnut değilim yani. Evet dostlar. Bu videonun da sonuna geldik. Çok sağ olun izlediğiniz için. Ses umarım iyidir. Görüntü iyidir. Niyetim, temennim bu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.